Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine size her zamanki gibi çok güzel, müthiş bir poğaça tarifi hazırladım. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. Hemen ardından içerisine 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket instant maya ilave ediyorum. Tüm malzemeler iyice eriyene kadar çırpıyorum. Sonrasında içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 adet de yumurta ekliyorum. Tekrar bu malzemeleri de yine çırpıyorum. İçerisine alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Unun büyük bir kısmını ekledikten sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve spatula ile karıştırmaya başlıyorum. Tarifim için toplamda 6 su bardağı un kullandım. Sizler lütfen ununuzu kontrollü olarak ekleyin. Ununuzun markasına ve kalitesine göre miktarda farklılıklar olacaktır. Tekrar un koyuyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Spatulayı içerisinden çıkardıktan sonra elimle yoğuruyorum. Kulak memesi yumuşaklığında yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Hamur yoğrulup iyice kıvamını aldıktan sonra üzerini önce streçle daha sonra da temiz bir bezle örtüp yaklaşık 30 dakika kadar ılık bir ortamda mayalanması için bırakıyorum. Hamur iyice mayalandıktan sonra üzerini açıyorum. Şöyle bir yoğurarak hamurun havasını alıyorum ki yerken maya tadı hissetmeyelim. Bu şekilde hamurun havasını almazsanız aksi takdirde yerken maya kokusunu hissedersiniz. Tezgahı birazcık unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. 1-2 dakika hamuru yoğuruyorum. Hamuru yoğurup toparladıktan sonra 16 eşit parçaya kesiyorum.
Kesmiş olduğum parçaları avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler oluşturuyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteklerinizi ve yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz dostlarınızla da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Ve tüm bezelerim hazır. Bir tepsinin içerisine 100 gram kadar eritmiş olduğum tereyağından döküp içerisine iyice sürüyorum. Bu arada beni hangi ülkelerden, hangi şehirlerden takip ettiğinizi yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bezeleri yağlamış olduğum tepsiye diziyorum. Kalan tereyağını tepsiye dizdiğim bezelerin üzerine sürüyorum. Tüm bezeleri yağladıktan sonra üzerine bir poşetle kapatıp 15 dakika bekletiyorum. 15 dakikanın sonunda bezelerin üzerini açıyorum. Bir tanesini tezgaha aldıktan sonra parmak uçlarımla açmaya başlıyorum. İyice açtıktan sonra ortasından yarıya kadar kesiyorum ve kendi etrafında döndürerek rulo haline getiriyorum. Uç kısmını bu şekilde kapatıyorum. Tezgaha koyuyorum ve elimle bastırıyorum. Hepsi bu kadar. Yapımı gayet kolay ve çok keyifli. Diğerleriyle devam ediyorum. Aynı işlemleri yapıyorum. Elimle biraz büyüttükten sonra hamuru kesiyorum ortadan ve bu şekilde kendi ekseni etrafında döndürüyorum. Uç kısmını bu şekilde kapatıyorum. Tezgaha koyuyorum ve üzerine bastırıyorum. Dilerseniz poğaçanızı iç harcıyla da hazırlayabilirsiniz. Sade olarak da gayet lezzetli bir poğaça oluyor.
Tüm poğaçaları hazırlayıp tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Tekrar tepsinin içerisinde de elimle bastırdıktan sonra yumurtasını sürmeye başlıyorum. Yumurtası için 2 adet yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Tüm poğaçaların yumurtalarını sürdükten sonra üzeri için de çörek otu ve susam kullanacağım. Poğaçaları öncelikle 100 derece ısıtılmış fırında 10 dakika tepsi mayası veriyoruz. 10 dakikanın sonunda fırını 190 dereceye getirip pişirmeye devam ediyoruz. Pişen poğaçalarımın ilk sıcaklığı çıktıktan hemen sonra sizlerle de paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde piştiler. Yumuşacık ve harika poğaçalar oldu. Sizler de bu güzel tarifimi mutlaka deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız ve çok memnun kalacaksınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da desteklerinizi de her zaman bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.